Bütün sıkıntılarımızın gitmesi için, depremlerin bir daha olmaması için, günahlarımızın affı için bu mübarek günlerde okunacak en etkili tevbe. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım benim, eşimin ve soyunun, anne ve babalarımızın hakkında dileyerek, soyumuzdan, kanımızdan olan bütün ölmüş ve sağların adına dileyerek, Allah'ım bütün saydığım isimlerine Ya Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cabbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vahhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, El-Rafi, El-Muiz, El-Müzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adıl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur, Eş-Şekur, El-Ali, El-Kebir, El-Hafız, El-Mukit, El-Hasip, El-Celil, El-Kerim, El-Rakip, El-Mucib, El-Vasi, El-Hakim, El-Vedud, El-Mecid, El-Bais, Eş-Şehid, El-Hak, El-Vekil, El-Kavi, El-Metin, El-Veli, El-Hamid, El-Muhsi, El-Mubdi, El-Mu'it, El-Muhyi, El-Mumit, El-Hay, El-Kayyum, El-Vacid, El-Macid, El-Vahid, Es-Samet, El-Kadir, El-Muhtedir, El-Mukaddim, El-Muahhir, El-Evvel, El-Ahir, El-Zahir, El-Batın, El-Vali, El-Müteali, El-Ber, Et-Tevvab, El-Müntekim, El-Afüv, El-Rauf, Malikül Mülk, Zülcelali vel İkram, El-Muksit, El-Cami, El-Gani, El-Mukni, El-Mani, Ed-Dar, En-Nafi, El-Nur, El-Hadi, El-Bedi, El-Baki, El-Varis, El-Raşid, Es-Sabur, El-Fert, Settar, Şafi, Mucib, Hannan, Mennan, Deyyan olan Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek şirk koşmaktan, isyan etmekten, kibirlenmekten, büyüklenmekten, onların adına, kendi adıma, annem, babam ve zürriyetim adına ve zürriyetimizin zulmettiği insanların günahlarının affı adına ve depremde bütün hayatlarını kaybedenlerin adına ben sana tevbe ettim, estağfurullah ya Gaffar.
Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Ben sana tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Allah'ım kızgınlık ve öfkeyle, üzüntü ve kederle çocuklarıma, anneme, babama, akrabalarıma tanıdığım, tanımadığım insanlara, komşularıma yaptığımız ve yapacağımız bütün beddualardan, belalardan, lanetlerden, kahır ve kötü dualardan tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. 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 Ben çocuklarıma dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim, helal ettim, helal ettim. Ben çocuklarıma dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim, helal ettim, helal ettim. Ben çocuklarıma dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim, helal ettim, helal ettim. Allah'ım çocuklarıma dünya ve ahirette iyilikler nasip eyle. Ben çocuklarımın adına onların işlediği bütün hata ve günahlardan Allah'ım senin bütün isimlerine yapılan şirk, isyan, hata ve kibirlerden tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. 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 Allah'ım soyumun ve benim doğacak çocuklar adına adayıp da yerine getiremedikleri tüm adakların ve yeminlerin için, yeminler için benim ve anne babalarımızın ve soyumuzdan ölmüş ve sağ olan babalarımızın her organımız ile işledikleri ve işleyeceğimiz her türlü günahlarımızın affına vesile olması ve sağ olanlarımızın dahi hidayete ermeleri ve gafletten kurtulması tam olan hidayetlerini istemek niyetiyle tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.